Dünyanın en pahalı on restorantı. Yemeklerin fiyatları sadece tek kişilik ve içki dahil olmadan editörler tarafından incelenerek yapılmıştır. Japonya'da olan bu restoranda tek kişilik yemek altı yüz dolar. Paris'te olan bu restoranda tek kişilik yemek beş yüz dokuz dolar. Amerika'da olan bu restoranda tek kişilik yemek dört yüz elli dolar. Fransa'da olan bu restoranda tek kişilik yemek dört yüz kırk beş dolar. Japonya'da olan bu restoranda tek kişilik yemek üç yüz yetmiş dolar. Maldivler'de olan bu restoranda tek kişilik yemek üç yüz yirmi dolar. İsviçre'de olan bu restoranda tek kişilik yemek üç yüz on sekiz dolar. İngiltere'de olan bu restoranda tek kişilik yemek iki yüz seksen dokuz dolar. Japonya'da olan bu restoranda tek kişilik yemek iki yüz seksen yedi dolar. İsviçre'de olan bu restoranda tek kişilik yemek iki yüz altmış dokuz dolar. Dünyanın en pahalı on yemeği. Makarna yüz yirmi bir dolar, Tokyo. Sandviç yüz elli dolar, Londra. Hamburger yüz yetmiş beş dolar, Manhattan.
Altın şinitsel iki yüz dolar, Düsseldorf. Bagel bin dolar, New York. Omlet bin dolar, New York. Dondurma bin dolar, New York. Pizza, New York.
Turizm Magazin.